Hayatınız yanan bir yolda, yanan bir arabada, kendiniz de yanarak ilerliyorsa tükenmiş olabilirsiniz. Tükenmişlik, uzun süreli strese karşı zihinsel, duygusal ve fiziksel bitkinlikle sonuçlanan tepkinizdir. Çoğu kişi tükenmişliği aşırı iş yükünün sonucu görse de bu durum ofis dışında da yaşanabilir. Genelde 5 aşamada gelişen bu olgu, sağlık çalışanlarını, öğretmenleri, yeni ebeveynleri ve aşırı yüklenenler gibi birçok kişiyi çöküşün eşiğine getirebilir. Şu şekilde ortaya çıkabilir. İlk olarak balayı dönemi. Yeni zorluğunuz için mutlu ve hevesli hisseder, sonuçta birçok sorumluluk üstlenirsiniz. Ardından stres başlar. İlk coşku, günlük rutinin gerçekleriyle dengelenir. Önce yorgunluk, sonra üstlendiğiniz her şeyle baş edememe endişesi hissedersiniz. Yavaş yavaş stres belirtileri ortaya çıkar ve olumsuz bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Hayatın diğer yönlerine odaklanma kapasitenizin azalması, yalnızlık hissi yaratabilir. Kronik stres sürekli yanınızda olur. En ufak yeni görevler bile sizi endişe veya öfkeye sürükleyebilir. Hayat artık adaletsiz gelebilir, bir aksilik, kişisel saldırı ya da büyük haksızlık gibi hissettirebilir. Sonunda ya tükenirsiniz ya da migren veya vücut ağrıları gibi psikosomatik belirtiler yaşarsınız. Boş zamanlarınızda artık sadece kapanıp kalmak isteyebilirsiniz. Sonunda tükendiğinizde ilgisizlik sizi ele geçirebilir. Kronik strese karşı savunmada beyniniz umursamayı bırakır. Bu yüzden üretkenliğiniz düşer ve olumsuz ya da alaycı olabilirsiniz. Sürekli baş ağrısı, uykusuzluk, kendinizi ihmal etmek veya vazgeçme isteği günlük hayatınıza yerleşebilir. Bu stresli durum yeni normaliniz olduğunda sürekli zihinsel yorgunluk, fiziksel sorunlar veya ilgisizlik ile öfke arasında gidip gelen bir ruh hali yaşarsınız. Sonunda çıkışı olmayan bir umutsuzluk döngüsünde sıkışmış hissedebilirsiniz. Majör depresyon teşhisi, iyileşme yolculuğunuza başlamanın ilk adımı olabilir. Tükenmişlikten tamamen kurtulmak aylar, hatta yıllar sürebilir. Bu yüzden belirtileri erken fark etmek önemli. Böylece stres kaynağından uzaklaşıp, kendimize zaman ayırıp, geç olmadan gerekeni yapabiliriz. Terimi ortaya atan psikolog Herbert Freudenberger, olguyu başta 12 aşamada tanımladı ancak zamanla bu 5'e indirgendi. Tükenmişliği, çok uzun süre, çok fazla önemsemekten kaynaklanan yorgunluk olarak tanımladı. Peki ya siz videoda anlatılan aşamalardan herhangi birini yaşadınız mı? Eğer öyleyse, bunları nasıl fark ettiniz ve tükenmişlikle nasıl başa çıktınız? Düşüncelerinizi ve yöntemlerinizi lütfen aşağıdaki yorumlarda paylaşın.